Sen seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan da bir adım bile. Geçmedin geçeceğin yok. Bugünün ağzını kahrını çekti. Ben siz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırdın yerlere attın. Yaralı kalbimi affeder mi? Aşkın neye yarar ki Kaç kere kırdın Yerlere attın Yaralı kalbim affeder mi Sevgilim canım dedikçe Kendine gizler oldun Peşinden sürüklendim de Çok mu değerli Oldum Bir aşk var beni de aşık İç içe karmakarışık Sevmedin